Selam millet. Bugün Undertale'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık arkadaşlar. Ve burada da geride bir kamera var arkadaşlar. Ee, en son üstteki düğmeyi açıp kaydetmiştim. Şimdi daha buraya gelelim. İki tane boss geliyor abi. Yani iki tane boss demek işte. Boss ikisi birden sallıyor. Bu koku da ne? Bu koku nereden geliyor? Eğer bir kokuysan kim olduğunu koklat. Bunlar bizi kokluyor abi. Hmm, yine o garip koku. Yok etmek istemem neden oluyor? Seni yok etmek. Ben de sizi yok etmek. Anladınız mı olayı baba? yirmi iki ne I Q ya? Ananı. Heh, tamam. Mavilerde demiş yemiyorduk bildiğiniz gibi durursak. Ben çok basamanım. Abi çok tatlı bir şey göstereceğim size. Dünyadaki en tatlı şeyi göstereceğim. Şu Dogerisa'yı öldürürüz arkadaşlar. Şu bunun sevgilisini öldürürüz abi. Mükemmel bir şey ortaya çıkıyor. Ben, ben de, de kıyamam diyeceksiniz abi. Gerçekten kurumuş boğazım abi. otuz sekiz burada. Ahmet bunu saldır oğlum. Geber hadi ya. Bir dakika ne? Mavi mi? Bir dakika ben mavi gördüm abi. Ne oluyor? Ay aga be, aga be, aga be. Sen de ölme vakti baba. Woohoo. Kazandın sevgili attı. Tamam, buradaki e, X'leri O'yu çeviriyoruz arkadaşlar. Selam papi. Papyrus. Pu anne. Ha tamam. Ne? Tuzağımı nasıl atlattın? Ve daha önde önemlisi bana hiç kaldı mı? Papyrus'tan, Papyrus'un skabetlisi için ne diyeceksin? Yedim bıraktım. Tabii ki de bıraktım. Gerçekten mi? Vay be. Demek ev yapımı makarnamın tadına karşı koyabildin. Benimle paylaşabilmek için mi? Üzülme insan, ben usta aşçı Papyrus. Sana istemediğin kadar makarna yaparım. Yeah. Burada gizli bir tane kol vardı. Ağacın gövdesinde bir düğme var. Basacak mısın? Evet. Ama ne bok olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Tamam işte bu. Sans'ta hakkında bahsediyor. Gerek yok konuşmaya. Kardeşim geçen çorap koleksiyonu yaptı falan filan diyor.
Burada düğme var abi. Bu düğmenin ne işime yarayacak hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle ileride hiçbir işime yaramayacak ama insan hem nasıl söylesem buraya gelmen çok vakit aldı. Bu yüzden bulmacayı geliştirmeye karar verdim. Kar, karları benim yüzüme benzeyecek şekilde ayarladım. Ne yazık ki karlar o yerlere donup yapıştılar. Şimdi çözümü daha farklı. Ve her zamanki gibi tembel kardeşim etrafta yok. Sanırım demek istediğim endişelenme insan. Ben muhteşem Papyrus bu çıkmazı çözeceğim. Sonra ikimiz de ilerleyebiliriz. Bu arada bulmacayı çözme, çözmede serbestim. Bak ne dedi anlamadım. Sana cevabı vermemeye çalışacağım. Tamam bab, kankam benim. İpucu istiyorsun demek ki. Bulmacaya bakıyorum da. Ve çözümümü düşünüyorum. Düşünüyordum. Bütün iksiri O'ya çevirmek. Bence bunu denemelisin. Daha muhteşem ipuçları için tekrar sor. Belki son bulmacayı çözebilmek için çöze, çözmek yardım edebilir. Daha muhteşem ipuçları için tekrar sor. Eureka, Yürek, Eureka dedi. Aa, Eureka'yı başka birisi dedi. Bulmacayı çözdüm. Ama sen eğlenebiliyor gibisin. Peş, pe, peşin, peşinlikle kesinlikle çözümü istiyor musun? Peşinlikle kesinlik, kesinlikle çözüm istiyor musun? Hayır tabii ki de. Kesinlikle hayır. Vay, sen harbi bir bulmaca aşısın. Ha tamam, ver, versin baba. Versin. Çözümü. Lütfen kafandan trompet sesi hayal et. Şuradaki ağacın üstünde üzerinde düğme var. Bir bakı bir bakı ver. Bir dakika. Bir dakika ne? Ah shit! Here we again. Papyrus ee? Bulmacayı çözdüm. Peşinlikle kesinlikle. Peşinlikle kesinlikle. Evet evet. Çözümü lütfen kafanda trompet sesi hayal. Şuradaki ağacın üzerinde düğme var. Bir bakıver. E ne? Trompet diyor. Ya abi cidden o düğme hiçbir bokuma yaramıyor muydu? Ya hiçbir bokuma yaramıyormuş o düğme. Evet arkadaşlar, bugün hayatımda ilk defa Papyrus öyle bir konuşma yaptım. Undertale oynadığım süre boyunca. Baba bitti baba. Bulmacayı çözdüm. Tamam kesinlikle kesinlikle.
Vay, çözdün. Tavsiyem. İşte falan filan diyor. Etkenle falan filan diyor arkadaşlar. Anlamadım. <laughs> Şey düştü. Bu hala yapıyor mu? Aa, tamam tamam gerek yok. Hayır hayır. Ben zaten bastım baba. Ben zaten basmıştım. Selam. Bu kadar hızlı, bu kadar hızlı çözdüğü için bravo. Yardımıma böyle gerek duymadın. Bu harika çünkü yani hiçbir şey yapmayı bayılıyorum. Burada da espri yaptı. Bu kadar hızlı. Tamam tamam, hep aynı şeyleri diyor. Bu ağaçta hiçbir şey yok. Mükemmel. Hey. İşte insan. Bu bulmacaya bayılacaksın. Muhteşem Doktor Alpis hazırladı. Şu kareleri görüyor musun? Düğmeye bastığım anda renk değiştirmeye başlayacaklar. Herhangi bir farklı kırmızı kareden geçilemez. Onların üzerinden yürüyemez. Sarı kareler elektrikli. Seni çarpacaklar. Yeşil kareler anlamında. Eğer üzerine basarsa bir canavar sargı... Anladım kanka. Abi orada iki saat anlatıyor her şey hepsini. Ondan dolayı hareket edemiyorum şu an. Oyun otomatikman donduruyor. Ve devam ki. Gördüğünüz gibi. Devam ki. Makine çalışmıyor. Bu ma şu kafa ileride göreceksiniz. Aslı aslında deminki spagetti kardeşime göre kötü değildi. Yemek dersine başladığından beri kendini çok geliştirdi. Hatta devam ederse seneye yenebilir, bir şeyler bile yapabilir. Tamam tamam, hep aynı şey diyor bu gerizekalı. Sans'a gerizekalı bir Sans bize annemiz yapar abici. Arkadaşlar Sans var ya, öyle bir yapar ki bizi. Yani anamızın anneannesi tersten halay çeker. Abi ne yapsın? Ananızı anneannesi tersten halay çeker. Ne? Oynat bakalım. <laughs> Aynen. Çok gerizekalıcı gülmenin farkındayım. Siz sanki gülmüyordunuz lan öyle. Adam olun. Bulmaca çözemezdim. Bu bir kardan papyrus. Üzerine kırmızı kalemle Sans yazılmış bir kar topu. Gördün mü? Papyrus kendini güçlü göstermek için böyle yapmış. Ha siktir. Oo. Abicim, abicim beni bir bırak. Sadece bunların üstünden kayabiliyoruz abi. Bunlara dokununca gidebiliyoruz böyle. Hop, cokole, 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 cokole. Dikkatli basmanız lazım. Undertale bu arada telefon oyunu değil. Sadece telefondan oynanabiliyor. Birisi yorum yazmış ama şu anda bakamam. Maalesef.
Maalesef. Mandırsel. Mandırsel. Bir şey yok bu ağaçta. Ben bakıyorum çünkü gizemli bir şeyler var mı diye. Hey Sans. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Burada gözler bizi izliyor ve burada da Sans var. Kayıp mı oldun? Kayıp mı oldun? Ama burada da Sans var. Yürüyüş yapmayı sevdiğim belli. Ve Guyftrot. Guyftrot. Guyftrot çıktı abi. Guyftrot kanki seni ben bir geberteyim. Ama sanki sen çok güçlüsün. Oyunda tek bu sefer tek burada fight atabiliyoruz arkadaşlar Guyftrot'la. Başka türlü asla fight atamıyoruz Guyftrot'la. Ve Karatan'daki en güçlü canavar da bu. Yani oyundaki en güçlü canavarlardan. Yani abicim deva yürü, tamam tamam yani şey diyorsun. Şimdi ben koşma bak. Aa yukarı gözler gitti sandım. Kayıp oldun. Hep aynı şeyi söylemekten bıkmadım oğlum. Andam didam. Bu bir kapı. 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 Bu kapı. Kapı. Burada çok bekleyince bir tane yaratık çıkıyor ama iki saat bekleyemem. Devam ki. Devam ki. Devam ki. Şey, şey, böyle bir takip ediyorsun. Nah takip edersen ben seni takip etmem o kalem. Yürüyüş yapmayı sevdiğim belli. <laughs> Tamam hep aynı şey, tamam tamam. Bitti abi, bunları koşmadan tamamen bitti. Şimdi abi. Oyunun sesi gelmiyor. Bu da bu bir kalp falan diyorlar arkadaşlar. Boş boş okumamıza gerek yok. Hepsi bu bir bir kar topu diyor. Pofu diyor. Ay, ay çok tatlı köpek. Ama aslında o köpek. Tam bir köpek. Anladınız mı abi espriyi? Ya abi anlamasa yok amına. Abi esprim bence mükemmeldi. Yani o köpek aslında tam bir köpek. Anladınız mı espriyi? Espri anlamadıysanız yok amına. Yok.
Geber. Sevgim art, sevgim arttı. Burada kamerayı göster lan bana. Köprünün altında gizli kamera var. Anlamadım. Ağzım gitti. Ah. Hızlı geçeceğim. İnsan, bu senin son ve sevdiğin dikkat örümcek deşidim vakti daveti. Gerizekalı. Gizli sözcüğünü söylediğimde aktif olacaklar. Toplar patlayacak, dikenler uçacak, bıçaklar kesecek. Her parçası vahşice yukarı aşağı sallanacak. Ay. Sadece ufak bir zafer şansın olacak. Hazır mısın? Çünkü çünkü ben başlatmak üzereyim. Burada unutuyor abi söylemeyi. Ee, neyi bekliyorsun? Beklemek mi? Ne beklemesi? Ben şimdi aktif ediyorum. Bu şey aktif olmuşa benzemiyor pek. Şey, bu zorluk belki de insanı yenmek için fazla kolaydır. Evet, bunu kullanmamalıyız. Ben standartları olan bir iskeletim. İskeletim. Benim bulmacalarım adaletlidir ve tuzaklarım ustalıkla, ustalıkla hazırlanır. Ama bu yöntem çok açık. Geri çekiyorum. Oh, iyi o zaman. Hadi sen neye bakıyorsun? Papa... Ah ah. Parmağım acıdı. Hı, kamera. Kardeşim bundan sonra ne yapacağını bilmiyorum. Eğer sen olsaydım mavi ataklarından emin olurdum. Anlıyorum baba. Ben gerizekalı niye baba diyorum? Ve ve Karantan Şerif ve gizli kamera. Hadi lan. Gizli kamera neredeydi unuttum neyse. Ve devam ki. Selam gezgin, nasıl yardım edebilirim? Start var. Herkes bana gitmemiz. Tarçın çörek. Tarçının çörek alırım ama yirmi iki can veriyor. E üstüne, üzerinde eşya varmış. Bak bakabilir miyim üstüne? Üstüne bir sürü eşya varmış. Sopayı at. Kardan adamı yiyince kırk beş can veriyor. Burada yiyebilirim onu. Al. Hayır ya. Heh tamam. Nice. Bu arada sandık kullanınca abi e, bir şeyler bırakıyorsunuz, sonra e, daha ilerideki çıkacak şeylerden tekrar alabiliyorsun. Burada buraları boş verin, geçelim. Ya da gerek yok geçmeye. Konuşmaları yapmayacağım çünkü sıkıcı geliyor. Kütüphane var burada. Orada Grill'in yeri var. Bir tane restoran gibi bir yer. Burada kurt adam var. Göremiyorsun. Bir dakika. Burada kurt adam var. Buz atıyor yere, suya.
Burada <clears throat> telefon araması olması lazım. Arıyordu birisi. Hadi. Hadi baba. Yok aramıyor, boş ver. Evet arkadaşlar, bugün bu bu videoda burada kalsın arkadaşlar.